Merhabalar, ben Yunus. Bugün Hikem-i Ataiyye'den 41. hikmeti okuyacağım. Kendime nasihatler, öğütler çıkarmaya çalışacağım. Kim isterse benle beraber dinlesin. Teşevvufuke ila ma batana fike minel uyub hayrun min teşevvufike ila ma hucubin anke minel guyub. İçindeki batın olan ayıplara yönelmen, senden perdelenmiş olan gayblara yönelmenden daha hayırlıdır. İçindeki batın olan ayıplara yönelmen, senden perdelenmiş olan gayblara yönelmenden daha hayırlıdır. Evet, içinde batın olan ayıplar. Herkesin, her insanın bir Pandora'sı var Yunus. Yani nefsin herkesin kabına göre, seviyesine göre, durumuna göre hileleri var. Senin de karanlık tarafların var. Belki senden dahi gizlenmiş zaafların var. Onları arayıp bulmak diyor Ataullah, senin için daha hayırlıdır. İnsanın bu karanlık tarafını keşfetmeye çalışması daha hayırlıdır diyor. Karanlık tarafımız. Neler neler var içeride, değil mi? Riya var, makam sevgisi var, seçkinlik arzusu var, itibar görmek var, iltifat beklemek var, şehvet düşkünlüğü var, tembellik var. Bakacağız. Bakacaksın diyor. Nerelerde hamlık var, nerelerde cahillik var, nerelerde habillik, nerelerde kabillik var, nerelerde Musalık, nerelerde firavunluk var. Nerede ne var ki kibri, hasedi, gereksiz öfkeyi netice veriyor. Bakacaksın diyor.
Evet. İşte diyor bunların peşine düşmen daha hayırlıdır. Teşevvuf. Teşevvuf. Sözlük anlamıyla iştiyak duymak, bir şeye uzaktan boyun uzatmak gibi anlamları var. O yüzden yönelmek diye çevirdik, yani peşine düşmek de diyebiliriz. Peki, tamam, bunların peşine düşmen lazım. Bu karanlık tarafını keşfetmenin peşine düşmen lazım diyor. Ve bu daha hayırlıdır diyor. Peki neye nispeten daha hayırlıymış acaba bu çaba? Senden perdelenmiş olan gayblara yönelmenden daha hayırlıdır. Senden perdelenmiş olan gayblar. Şimdi yani bir tasavvuf metni okuduğumuzu unutmazsak tasavvuf kontekstinde ne kastedildiği biraz belli oluyor gibi yani, değil mi? Yani keramet gibi, keşf gibi, şu anda hangi makamdayım acaba bilmek gibi gaybların peşine düşmekten daha hayırlıdır. Batın ayıplarına yoğunlaşman, kendi ayıplarının peşine düşmen diyor. Yani tabii böyle senden perdelenmiş olan gayblar deyince o meşhur e, mugayyebat, Hamze mi diyorduk, mugayyebat, meşhur bilinmezler var ya hani, kıyametin ne zaman kopacağı, Kadir Gecesi'nin ne zaman olduğu, duanın kabul vakti, yağmurun düşme vakti, kim veli, yani makbul velinin kim olduğu veya kimin ne kazanacağı, nerede öleceği, ne zaman öleceği ne bilinmemesi gibi bize gayb bırakılmış hususlar var ya hani, o da geldi aklıma ki çok kıymetlidir bu gayblar, değil mi? Yani özellikle ahiret dünya dengesini, o havf reca dengesini muhafaza için olmazsa olmaz gibidir. Yani ancak bu şekilde her günü kadir bilmek, her an hem ölmek hem yaşamak mümkün oluyor. Ama insanda merak oluşturuyor işte, değil mi Yunus? Bu gaybların merak ettirici yönü var. Ama daha önemlisi Ataullah'ın bu hikmeti bağlamında düşünüyorum şu anda. Yani nefsin hoşlanacağı şeyler gizli bu tür uğraşlarda.
Neden? Çünkü asıl vazifeyi unutturuyor insana diyor Ataullah diye anladım. Tamam. Peki, yani insan kendi ayıplarıyla uğraşsın daha hayırlıdır diyor da neden? Neden kendi ayıplarımla uğraşmak asıl oluyor? Veya neden bu derece önemli o iş? Her şeyden önce insanı huzurdan uzaklaştıran bir yönü var, değil mi? O meşhur ayette hevesini kendine ilah edineni gördün mü? Diyor ya, o da o ayetin terbiyesine bakan bir yönü var. Bir yandan da yani nefsin ayıbını gören bahtiyardır diye bir dersimiz var, değil mi? Yani bahtını güzel görendir. Neden? Çünkü kusur görendedir. Alemde farklı farklı yaratılışlar var ama kusurlu yaratılış yok. Meyvenin çürümesi kusurlu değil, farklı bir yaratılıştır. Öyle değil mi? Yani en nihayetinde çürük meyve yaratılması için ona çürüklük elbisesi yaratılması gerek. Ya bunun sana sevdirilmemesi, ya onun sana sevdirilmemesi, senin çürük meyveyi sevmemen için çürük meyvenin sana sevdirilmemesi gerekir. Bunlar farklı yaratılışlardır. Dolayısıyla ne ki vücut bulmuş hayırdır, değil mi? Dolayısıyla iman yolculuğunda ilerlemek derdindeysen önce iç aleminde bir ameliyat yapmak lazım. İçeride ne varsa dışarıya o çıkıyor. Nefsimizi, kendimizi herkesten daha çok nasihata muhtaç görmek lazım. Bunun çok acı neticeleri de var. Yani kendini beğenen ve seven kimse başkasını sevmez Yunus. Seviyor gibi görünse de samimi sevemez. İçten sevemez. Belki ondan menfaatini, onunla olan ilişkisinden doğan lezzetini sever.
Bir de şey yönü de var. Yani kendini beğenen, kendi ayıbıyla uğraşmayan başkalarının ayıbıyla uğraşır diye bir mekanizma da var, değil mi? Halbuki oran buran ağrıdığı zaman başkasının ağrısı varmış yokmuş hiç umurunda olmuyor mesela. Öyle değil mi? Yani insan kendi fiziksel acısına yoğunlaştığı zaman başkasının acısına yoğunlaşmaktan alıkoyar insanı. İşte aynı mekanizma burada da var. Yani peki ya kendi ayıplarımız? İşte ona yoğunlaşmadığımız zaman milletin ayıplarına, yani bize göre bizce ayıplarına yoğunlaşıp polislik, hakimlik, cerrahlık yapmaya koyuluyoruz. Kaldı ki bu gaypların peşine düşmek beyhudedir de, değil mi? Yani o çok önceden kendimize çıkardığımız bir başka ders geldi aklıma şimdi. Yani la ya'lemul gaybe illallah. Değil mi? Gaybi olan şeyler bildirilmedikçe bilinmez. İnsan karşısındakinin hakiki halini bilemez. Ayıbına bakar dedik ya. Ama bilemezsin ki. Yani başkasının hakiki halini bilmenin ne kadar zor ve imkansız olduğuna delil sorarsan git Cemel vakasına bak. Cemel vakasına git bak, gör. Cennetle müjdelenen sahabeler gibi büyük veliler dahi karşısındakinin hakiki halini bilememişler. Bu yüzden diyor ki Ataullah, yapma bunu diyor. Yunus, etme. Kendi ayıplarına yoğunlaşman sana sır bırakılmışların peşine düşmenden daha hayırlıdır. O zaman biz de diyoruz ki hay Allah razı olsun üstad diyoruz, değil mi? Biz de o yüzden her ne ki okursak kendi nefsimize okumamız lazım diyoruz. Kendimize okuyoruz. Rabbim bu yoldan ayırmasın. Amin. Diyor ya Yunus. Ağlar isen kendine ağla. Elden vefa yoğa benzer. Benden bugünlük bu kadar. Benimle beraber beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.